Fenerbahçe taraftarları, Hakan Çalhanoğlu için gün sayıyor. Maliyeti belli oldu hikayeyi yazan CNN Türk yeni sezonda şampiyonluk parolasıyla yola çıkan Fenerbahçe, kadrosunu dünya çapında yıldızlarla güçlendirme yolunda emin adımlarla ilerliyor. Uzun süredir ezeli rakibi Galatasaray ile anılan Hakan Çalhanoğlu için Inter ile resmi görüşmelere başlayan Sarı Lacivertliler, transferde önemli bir mesafe kat etti. İtalyan medyasında yer alan haberlere göre, Inter'de geleceği belirsiz olan Hakan'ın Fenerbahçe'ye transferi için ilk temaslar kuruldu. 31 yaşındaki yıldız oyuncunun, Süper Lig'de sarı lacivertli formayı giymeye sıcak baktığı ve Türkiye'ye dönmeye hazır olduğu konuşuluyor. Fenerbahçe'nin Hakan Çalhanoğlu için sunduğu teklifin detayları da netleşmeye başladı. Tecrübeli oyuncuya 3+1 yıllık bir sözleşme önerilirken, yıllık 8 milyon euro garanti ücretin yanı sıra, performansa bağlı ek bonuslar da paket içerisinde yer alıyor. Bu teklif, Hakan'ı Süper Lig'in en yüksek maaş alan oyuncularından biri yapmaya aday. Inter, Hakan Çalhanoğlu'nun bonservisi için 25 milyon euro talep ediyor. 2027'ye kadar sözleşmesi bulunan yıldız oyuncu için Fenerbahçe ile İtalyan kulübü arasında sıkı bir pazarlık sürüyor. Geçtiğimiz sezon Inter'de sergilediği etkileyici performansla dikkat çeken Hakan, orta sahada hem oyun kurucu hem de savunma ve hücumda çok yönlü katkısıyla öne çıkıyor. Avrupa'nın elit kulüplerinde uzun yıllar forma giyen Milli Yıldız'ın Süper Lig'e dönüşü, Türk futbolunda yankı uyandıracak bir gelişme olarak görülüyor. Fenerbahçe yönetimi, transferi bir an önce tamamlayarak taraftarını sevindirmeyi planlıyor. Inter'le bonservis görüşmelerini olumlu bir şekilde sonuçlandırmayı hedefleyen Sarı Lacivertliler, Hakan'ı kısa sürede resmi olarak kadrosuna katmak istiyor. Milan Skriniar ve Marco Asensio transferlerinde de önemli aşama kaydeden Fenerbahçe, Hakan Çalhanoğlu hamlesiyle orta sahasını dünya çapında bir yıldıza teslim etmeye hazırlanıyor. Taraftarlar, bu heyecan verici transferin resmi duyurusunu sabırsızlıkla bekliyor.